Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eski stickerları nasıl izini götüreceğinizi söylüyorum. İlk önce elinize bir tane şöyle fırça alıyorsunuz. Zaten gördüğünüz gibi aynada bayağı bir sticker iziyle kirli iz var. Gördüğünüz gibi öbür tarafta yaptım, şu an çok garip görünüyor ama. Neyse. İlk önce şöyle köpük sokuyorsunuz. Çalkalıyorsunuz şöyle köpük su. Ondan sonra geliyorsunuz. Camınızı sıkıyorsunuz. Böyle. Ondan sonra fırçayı sürüyorsunuz. Badana yapar gibi hissettim ben kendime. Espetla Petrona. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar.